Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kendi mahallemdeyim. Kendi mahallemin çocuğu Enes Vural. Kardeşimiz daha küçük ama Mardin kuşuna merak sarmış. Gayet de güzel uçurduğu da var. Az önce bir tanesini yanlışlıkla kaldırdım. İndirene kadar da canımız çıktı. Onu da izleyeceğiz inşallah. Sen bir kendini tanıt kardeşim yüksek sesle. Bir tanıyalım seni.
Adım Enes. Urfalıyım. 16 yaşındayım. 4-5 senedir kuş besliyorum. Mardin kuşuna gönül verdik. Yapmaya çalışıyoruz işte.
Okuyorsun aynı zamanda.
Okuyorum he. İş, güç, spor.
Aynı zamanda kuşu uçuruyor.
Aynen.
Gel bak kümesin içini bir gösterelim. Gayet güzel de kümes yapmış. Bak soğuğunu sıcağını da düşünmüş. Gel. Bak çok güzel kendi yavruları da var. Kendi yavrularından bize girip bir tane göstersene Enes. Kaçamaz. Yakala. Bu senin kendi yavrun.
Sonra bu var.
Kendi emeği. Uçuruyorsun değil mi bunları?
Bu sökük mesela kendi yavrum.
Bu sökük.
Ömer çakmaklı şey yapsın. Tamam mı?
Yine uçururuz.
Uçurma eldeki he. Onu şey yapsın he.
Tamam. Bak az önceki neredeydi?
Elindeki var ya.
Az önce uçurduğumuz.
Az önce bu
Bak ben bunu yanlışlıkla bir kaldırdım arkadaşlar. Şöyle bir kanadından bir patlak vermiş.
Dişi.
Dişi. Sürekli yumurtaya kovalıyormuş.
Kısır da olabilir. Ama
Ama yumurta yapmıyormuş dişi. Birazcık iri de bir dişi. Kısır olma ihtimali yüksek. Bunu bir kaldıralım mı? Bu çok fazla uçmuyor zaten kanattan dolayı.
kaldıralım. Evet.
Bir izleyelim.
Evet, sıkıntı yok. Altına da bir şey yapsın, bir iki dakika sonra zaten
Tamam. Kuşa zarar vermiyoruz arkadaşlar. Kanadında sadece kanat patlatmış. Sert oyun yaptığı için. Şimdi zaten göreceksiniz siz kendinizde. Takıl bakalım. Hadi Enes sen de kaldır bakalım. Hadi. Hadi kızım.
Yani düzlese sıkıntı yok.
Sen bir kaldır onu. Ayağınla kovala daha çok kalkacak o. Hadi bakalım.
Bitti.
Az önce güzel fazla taklayla da kalktı. Geniş de uçuyor kuş.
Şimdi kümesi kapısını kapatamıyorsa bu direkt yer yapmış, direkt kümese atlıyor.
Söyledi az önce gördük. Erkek sürekli yumurtaya kovaladığı için kümesin kapısını açık gördüğü gibi lap diye havadan kümese dalıyor.
İşte şimdi direkt geliyor.
Bak biraz açık açık uçmaya başladı. Bir ufak izleyelim. Ben köşedeyim Enes, olay sende. Altını ne zaman kuş serersin sen bilirsin.
Zaten yapacağı fazla bir şey yok şu an.
Bak bak benim biraderin çikolataya bak. Daha sonlarda bu ya. Daha var ya. Daha zamanı var.
Kuştan şu an fazla bir beklentimiz yok arkadaşlar zaten. Havada akşam serinini seçtik çekim yapmak için.
Bu insin, bu kendi yavrumu uçuyoruz.
Sadece bundan bir sefer görelim diye bir izleyelim bakalım.
Bu senin yavru değil mi?
Yavru içeride onu uçuracağım.
O ibikli değildi yavrusu, hatırlıyorum ben. Gelsin bir sefer yapsın bakalım.
Onu videoya çekelim.
Hı hı, onu da uçururuz, sıkıntı yok. Şimdi bu haliyle de yine fazla uçuyor ya.
Şu yerde atan erkek var ya, o da çok güzel kuş. Raket de buna geldi, makasla kanat kuşa.
Hı hı.
Kuşu biraz şey yapsa çok güzel.
Kuşlar maşallah çok neşeli ya. Bak yerdekileri göstersene Serdar.
Yani eski kuşlara benziyor.
Bunun eşi işte. O basit perçin bunun eşi.
Basit perçemli birazcık baskın bir erkek ya, belli.
Bekle o kümesi açsam girecek bir yerden de.
Oradan bir kıza kaldı şimdi, gelir bu tarafa doğru da.
Bu gelir girer ya. 5-10 dakikada bir geliyor.
Oo, güzel.
Bu da kanat patlattı, 2-3 gün uçuramadım.
Birazcık mayışmıştır antrenman yemeyince. Bak arkandan sıktı. Hadi lan.
Güzel biraz. Kendimiz gel. Çalışıyor.
Bak çıkan kuşları göster.
Direkt vurması yeni ihtimali.
Maşallah kuşların hepsi neşeli, hepsinin keyfi yerinde. Sağlıklılar. Bak geliyor. Hadi lan. Sen bizi çok kandırdın lan.
Kümes.
Bak yaklaştı ama.
Ömer, kümesin yeri sence nerede olsa daha iyi olur sana göre? Bu köşede mi? Şu köşede mi?
Şimdi benim de hani o kadar büyük bir tecrübem yok ama kümes bence ön taraftan rüzgar alan bir kısım.
Ya da şurada mı? Heh.
Yani aslında
Geldi abi.
Şuraya yapışık ya da o köşe olsa
bak. Ya kümese girmek için can atıyor.
kendine yer yapmış
Sen
Tamam, ben
o bana.
kendi yavrunu uçur, bize izlet.
kendi yavrumu uçurayım. Kendi yavrumu uçurayım.
Al onları içeri.
Biz bir görelim bakalım.
Yapacaksa o yapacak o şeyi.
Hadi bakalım.
İnşallah.
Hiç kasma kendini. Biz yine çekeriz. Hazır olduğunda yine çekeriz.
Saldığında kuşu önce bir tanı. Yani kuş oturmuş mu oturmamış yani
Bak getir kuşu bir göster. Ha neyse. Sen yakınlaştır Serdar oradan.
daha yeni bacaya geliyor. Bunları söyle ki ona göre.
Sen anlat kuşunu. Neyle neyden geldi?
Kuş. Evet. Kuş bir tane oyun kuşu pasta dişiyle bir tane erkek maviden geldi.
Kapat kümesi.
Hı hı.
Dişisini yatık düştü aşağı, kaçırdı dişi.
Hı hı.
Erkeği de sattım.
Haydi uçur bakalım o zaman.
Kardeşi de sırta gitti bunun. Benim sopam.
Tamamdır. Senin sopan nerede? Değneğin nerede senin? Hadi bakalım. Kuşu önem verdiği nereden belli oluyor? Az öncekini sopayla kaldırmadı. Ay maşallah. Ay maşallah.
4, 5.
Hadi.
Kuşlar hafif tok bile.
Kursaklardan belli oluyor. Haydi bakalım. Evet, ne yapıyorsun lan?
Yeni başlamış, yeni oturmuş.
Neşesini.
Sabah bir saat, bir saati devirdi ya. 40 dakika, bir saat uçtu.
Güzel, güzel maşallah. Dişi mi erkek mi bu? Dişiye benziyordu ama.
Bu mu dişi olacak ya, dişi garanti.
Minyon bir dişi bir de.
Evet.
Sereceğim mi altını?
Yok yok, bir iki dakika şey yapsın.
Şu an nasıl aynen.
Biraz açsın.
Şeyi de var ama.
Yüksekten bir sefer aldı. Yavaş yavaş kanat istiyor. Birazcık kanat ısıtsın.
Yavaş yavaş gidiyor.
Biz daha keyifli bir çekim olması için size izleteceğiz zaten. Hava da gayet müsait şu an.
Enes abi kuş geldi.
Len.
Enes abi.
Avarelerde problem yeter.
Gözü havada. <laughs> Avare bekliyor.
Bilmez. Ben anlarım kuşun gözünden.
Hadi bakayım anlarsın.
Bir de bozmayalım.
Geçen bir tane yakaladım abi yeni. Kümesi açtım. O da fırladı.
Mahallemizin her yeri kuşçu.
Vurdu vurdu çıktı.
Ama bu kuş birazcık sanki birazcık bir ahlaksız mı?
Yolun ötesi yerine gitti. Yolun işte şu sana.
Her tarafa bir baş veriyor ama.
Valla o kuş inecek gibi ya.
Hazır mı? Daha yeni mi başlıyor? Bu inecek gibi. Ama bir şey söyleyeyim mi?
Kuş sabah 1 saat 40 dakika falan uçtu.
Ama bu kuşun kanatları tam değil bence.
Değil işte.
Ben havada öyle gördüm.
Her an öyle gözüküyor ama ben
Biradere verdim.
Kuşun kanatları tam değil bence.
Oraya
kuşlar kadar kümes.
Onun bak son kanatları gelmemiş, son fake'leri gelmemiş o kuşun. Ver bakalım ne uçuralım?
İstiyorsan yeni yavruları mavruları uçuralım.
Getir bakalım böyle hazır kuşunu getir bize ya.
Hazır.
İzlet bize bir.
Ömer, kümes nasıl?
Kümes güzel.
Hazır hangi?
Ben yap.
Vallahi kümes güzel.
Bu da oynan, bu da bunun kardeşi, bu da hazır da yatmış yaşında bir kuş.
Hazır mı? Hadi bakalım.
Elinde olan malzemeler.
Bakacağız artık biraz.
Getir bakayım şeyi, sopanı. Ben kaldırayım, belki benim şansım yaver gider.
Bu direkt tık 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 yapacak, ama bunun üstüne atacak. Çok ya, bayağı bir yatmış. Çok uzun zamandır yatmış kuş.
Ama çok güzel bir kuş.
Enes abi.
Sonra toplu bir kuş kaldırır o çekilenlerden. Yanına şu araba atalım, uçsunlar beraber.
At yükseltsin hadi. At bakalım. Tekte kuş uçuramadık, çifte uçuralım bari hadi.
Bu da havada başlamış.
Bak bunda kanatları daha eksik belli zaten. Hayvan daha çizmemiş.
Yalnız Serdar bir şey söyleyeyim mi? Bunu görünce bir içeriden sanki oynar çıkardı sanki.
Kanadı yarım bunda, kanadı. Bunu uçuralım.
At, ne istiyorsan at peşine hadi. Havayı bir coştur bakalım. Pek de uçuramadık bakalım neler yapacak Enes. Gaza geldi Enes şu an havayı kuş dolduracak şimdi.
Çok cin gibiler ya.
Atacağın kuşu ilk önce göster ama. <laughs> Bak.
Bak. Tepeli ballı.
Uçur bakalım hadi. Hadi havayı bir cümbüşe çevirsin. Ama hepsi de atıyor maşallah bak.
Kendi yavrum.
Göster bakalım. Bak kendi yavrusuna bak. Getir bakayım bana.
Tüy de bu da ya.
Maşallah.
Dolu kuşlar, dolu.
Maşallah.
Ömer bir önceki kardeşleri hep başladı sırtta kaybettim.
Ama yoğun tüy de bu yani. Bak. Hadi bakalım.
Tepeli krem.
Hepsini mi atıyorsun Enes? At lan. At lan. At.
Bu da kendi yavrum.
At iyice karışsın gökyüzü at.
Filo kuşu mu uçuruyoruz lan?
Vallahi uçsun abi.
Vallahi filo kuşu uçurur gibi kuş uçuruyoruz şu an ha. Mardin uçuruyorsun. Daha da çıkarıyor ha. <laughs> Daha da çıkarıyor.
Ay yavrudan kaldırdım. Bu Arap, bu da yeni başlamış.
Tamam. At bakalım hadi.
Tepeli. Ah.
Hadi bakalım.
Daha da uçmaz.
Daha da ne çıkaracaksın Enes? Filo kuşu gibi Mardin uçuruyoruz şu an valla.
Millet yakalamasa iyidir. <laughs> Yakalayan kuşçu olur.
Kaçan giden bizden değildir.
Değil ya.
Atmacı da dolan.
Bakmayın Enes'in de küçük olduğuna ha, öyle geri vitesi yok Enes'in.
Yok.
Giderse gitti. Uçuracak.
Giden bizden değil.
Hadi abi.
Az kuş vermiyoruz.
Ha bak gel. Enes'in gizli hazinesini göster.